Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere saç bantı yapımı göstereceğim. Mickey Mouse saç bantı çocuklar için. Bir parça ben yapmıştım ön süslemesini burada. Diğerini sizlere göstereyim başlarken. otuz iki zincir çekerek başlayacağım. bir, iki, üç, dört, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz iki zincir. otuz iki zincirimi çektim. Şimdi tığın başına doluyorum. Bir zincir bırakıp diğer zincirin içine batırdım, çektim. Hepsini beraber topladım. Tekrar tığın başına aldım. Diğer zincire batırdım, çıkardım. Hepsini beraber çektim bir defada. Tekrar yanındaki zincire bir defada çektim. Yanındaki zincire bir defada çektim. Bu şekilde sıramın sonuna kadar götüreceğim arkadaşlar. Tığın başını doluyorum. Sıradaki zincire batırdım. Hepsini beraber çektim. Bu şekilde ben sıramın başına kadar gideyim arkadaşlar. Bu şekilde sıramın sonuna kadar yaptım. Şimdi döneceğim, burada ikinci sıraya geçeceğim. İki zincir çekiyorum. Döndüm. Tığın başını alıyorum. İlk tepeye, İlk deliğe batırdım. Hepsini beraber çektim. Tığın başını doladım. Yanındaki siyah pek fazla gözükmüyor buradan ama yanındaki deliğe batırdım. Hepsini beraber çektim bir defada. Aynı şekilde tığın başını alıyorum. Yanındaki boşluğa bir defada çektim. Tekrar yanındakine Sıramız bu şekilde oluyor arkadaşlar. on iki sıra bu şekilde öreceğim. Tığın başını bir defa alıp yanındaki deliğe batırıp bir defa da çekiyorum. Her sıramı bu şekilde yaparak dönüşte iki tane zincir çekiliyor. on iki sıramı böyle yapacağım arkadaşlar. on iki sıra bu şekilde işleyeceğiz. on iki sıramı yaptım arkadaşlar. Kopardım ipi buradan. Kapatıyorum, ipi içinden geçirdim. Şimdi bunu şu orta kısmını yapacağız. Orta kısmını tam orta yerden büzüyorum. Şu şekilde büzüyorum arkadaşlar. Kırmızı ipimi alıyorum. Şu orta kısmından kırmızı ipi saracağım. Bu şekilde sardım. Şu arka taraftan ipimi kesiyorum. Sarma yerinde şu arkadaşlar on iki on beş defa dolasanız yeter. İpimi buradan bağladım. Diğer ipi de bağlayayım, açılmasın. İki düğüm atacağım, buna keseceğim. Fiyongumuz tamam arkadaşlar burada. Siyah fiyongumuzu yaptık. Şimdi şu puanları, siyah şu yuvarlak olan yerleri yapacağız. Bunun için de beyaz ipliğimi alıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aşağıdan en alttan bir, ikinci zincire, sondan dibindeki zincire değil, onun üzerindeki zincire batırdım. Bir trabzan yaptım. Aynı yere iki, aynı yere yine üç trabzan, dört, beş, altı trabzan yaptım. Şimdi şu ipi arka tarafa alıp tekrar altı yapmıştım oraya. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki trabzan oldu. İlk yaptığım trabzan tepesine tığın başını almadan batırıyorum. Bir defa da çektim. Bir tane de zincir. İpimi kestim buradan. Arka taraftan telin birine boşluğa tığımı batırdım. İpimi içinden geçirip çektim içinden arkadaşlar. Şimdi burayı kesim. Fazlalık gitsin buradan. Şimdi aynı bu şekilde üç tane daha yapacağız. dört tane oldu arkadaşlar. Şimdi her köşeye bir tane iğne ile dikeceğiz. Bu şekilde. Bir iğneme beyaz ip takmıştım ben. Şimdi her köşeye bir tane ucuna düğüm atmıştım ben, düğüm. Diplerine şu şekilde. Şu kenar kısımlarına dikişimizi yapıyoruz. Bu şekilde yuvarlak yaptığımız puanın etrafını dikerek döneceğim.
Bunu buraya yerleştirdim. Sabitlendi buraya. Arka taraftan ipime düğüm atacağım açılmasın diye. Ve kesiyorum. Şimdi aynı şekilde diğer üç tarafa da, bu köşeye, buraya, buraya puanlarımızı dikiyoruz. Şimdi ben bunları dikim arkadaşlar. Puanlarımı yerler, yerlerine yerleştirdim. Her köşeye bir tane diktim arkadaşlar. Şimdi saç bantımızı yapmaya geçeceğiz. Bu süslemesiydi. Kırmızı ipimle bantını yapacağım. Bunun için ben yüz tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Bir yaş için. Bir yaş çocuklar için yüz zincir çekeceğim ben. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, on dört, sekiz, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, seksen tane oldu. seksen. yüz tane zincirimi çektim. Şimdi bu yapacağımız lastik gibi çekişecek arkadaşlar. Lastikli olacak. İlk yaptığım zincire batırıyorum. Zincir halkamı kapattım. Şimdi burada her zincire bir tane trabzan yapacağım. Bunun için üç zincir çekiyorum. Halkamı kapattım. üç zincir çektim. Tığın başına aldım. İlk zincirin içine batırdım. Bir trabzan yaptım. Tekrar tığın başına aldım. Yanındaki zincire batırıp bir trabzan. Yanındaki zincire bir trabzan daha. Bu şekilde zincirlerimin üzerine hepsini sıra sonuna kadar dönüp aynı şekilde yapacağım. Her zincire bir tane trabzan.
Ben sıramı kapatayım arkadaşlar. Başa kadar geleyim. Sıramın sonuna geldim burada. Son iki tane kalmıştı, iki zincirim. Onun da üzerine her birine bir tane yapıyorum. Şimdi burayı kapatacağım arkadaşlar. Kapatmadan önce şurayı düzeltmemiz lazım. Alt tarafı dönüyor elimizin altında çünkü. İlk baştaki tepeye, ilk yaptığım trabzan tepesine tığımı batırdım. Bir defa da çektim. Burada bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Şimdi lastik yapımına geçiyoruz. Tığın başına aldım burada arkadaşlar. İlk trabzanımın trabzan arka tarafından şöyle tığımı arkadan trabzan ön tarafa geldi. Trabzan içinden geçirdim. Bir trabzan yaptım. Tekrar tığın başına aldım. Yanındaki trabzanı arka taraftan tığımı doluyorum. Bir tane trabzan yaptım. Tekrar tığımı başına ipe aldım. Yanındaki trabzan içinden trabzan yan tarafından tığımı batırdım. Arka taraftan dışarı doğru geçirdim. Bir trabzan. İşte arka taraftan dolayıp bir trabzan yaptım. Bir tane ön taraftan. Yanındaki trabzanı yine arka taraftan, diğerini ön taraftan. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Bir trabzan arka taraftan doluyorum. Diğerini ön taraftan.
Şu arka taraftan tığımı koydum. Trabzanın arasından boşluktan geçirdim, bir trabzan yaptım. Ön taraftan trabzanımı aldım. İçinden boşluktan geçiriyorum. Bir trabzan yaptım. Bir tane arka taraftan, bir tane ön taraftan trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. Şimdi ben sıramı bitiririm arkadaşlar, geliyorum. Sıramı bitirmeye iki tane trabzanım kaldı. İşte bunu önden yaptım. Bir tane tığımı arkadan geçirip yine trabzanımı arkaya aldım bu şekilde. Arasından tığımı geçirip trabzan yaptım. Bir de önden. Şu arka taraftan trabzanımı aldım, içinden bir trabzan yaptım. Şimdi burada ilk yaptığım trabzan tepesine tığımı batırdım. Bir defa da çektim. üç zincir çekiyorum. Tam burada sıralarım belli oluyor artık. Önden aldığım trabzan, önden yaptığım trabzan içinden arka tarafından boşluğun arkadaşlar tığımı geçirdim. Bir trabzan yaptım. Tekrar tığın başına aldım. Arkadan yaptığım trabzanın yine boşluğundan tığımı arka taraftan geçirdim. Diğer trabzan arasından trabzanımı yaptım. Öndeki trabzan içinden geçirip bir tane trabzan, arkadaki trabzanın içinden arka taraftan olacak şekilde geçirip bir tane trabzan yaptım. Bir tane ön taraftan, bir tane arka taraftan.
Bu şekilde yine sıramın sonuna kadar geleceğim. Her sırayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda ikinci sıramı yapıyorum ben. İlk yaptığım düz sırayı saymıyorum. Lastik koyduğum sırayı. Bir tane ördüm zaten burada. Bu yaptığım ikinci sıram. on iki sıra bu şekilde etrafını dönüyoruz. Her sıramda arkadan bir, önden bir. Yine diğer sırama geldim, önden yaptığım ilmeğin üzerinden bir trabzan, arkadan bir trabzan. Yine bu şekilde on iki sıra örüp geliyorum arkadaşlar. on iki sıramı ördüm. on iki sıramı yaptım arkadaşlar burada. Şimdi daha önceden yaptığımız fiyonkumuzu saç bantımızın üzerine dikeceğiz. Kırmızı ipimi iğneme taktım. Şu başladığımız yer, şu aradaki yer, sıramızın sonuna geldiğimiz yer zaten belli oluyor burada. Bu arkaya geliş şekilde bunu arkaya getiriyoruz. Bu şekilde fiyonkumu koydum. Şu sırayı dikiyor arkadaşlar. Bu sıra dikiliyor. Buradan buraya kadar. Biraz dikkatli dikersek siyahın içinden gözükmesin. Kenarından dikersek dikişlerimiz de belli olmaz.
Bu şekilde bu tarafı diktim. Arkadan ipimi bir düğüm atıp kapatıyorum. Şimdi diğer tarafı. Bu tarafını aynı şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şuradan batırırken bir tel yanından batırırsak ip gözükmez. İnce dikiş gibi. Bu tarafta tamam arkadaşlar. Şimdi yine arkadan ipimi sıklaştırıp bağlayıp kapatıyorum. Bir düğüm atarak buradan. Saç bantımız hazır. Saç bandımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Güzel de oldu. Küçük kızlarımızın saçlarına güzel de yakışır bu.